Evet. Merhaba. Evet, ben R P. R P ne diyeceğiniz? RuhtlessPlayer. <clears throat> Neyse. <laughs> Bugün ilk cır videom, Clash Royale videom arkadaşlar. Ve ilk sesli videom olabilir galiba ama ilk, ilk sesli videom ben ne zaman attım lan en son? Neyse. <laughs> Lan bir dakika, benim adım Yasin değil lan. Benim adım Yasin değil. Oğlum kim yaptı lan benim ismim Yasin? Bir dakika. Ayarlar nerede lan? Ad değiştir. Tamam. Devam et. Benim adım RuhtlessPlayer. Devam et tekrar. Oğlum ya bak. Bana böyle şeylerle uğraştırma Supercell. Bak, hep senin oyunlarını oynuyorum. Telefonumda başka iki tane oyun var, eski oyunlar. Ha bak bir de onayla diyor. Ha, onayla. Ha, al. Ha, ha, tamam oldu mu? Aferin sana. Dayı yalnız şuradan mega şövalye versiniz. on beş kişi çevirmiş olmuş lan ben videoya girince. Kanka takas veririm. Takas verin. Ben de size böyle bağış yapayım. Abi hemen yazalım. Beyler videoya sağ. <clears throat> Neyse. Şimdi abi şuradaki sandığı görüyorsunuz abi. Mega yıldırım sandığı. Dün mezuniyet töreninde düşürdüm. Evet. <laughs> Çok güzel bir düşürme yeri arkadaşlar. Abi dedim ki oğlum Erik Dalı oynuyorum dayı. De, aklıma bir ana geldi. De, dedim oğlum benim sonraki sandığım mega yıldırım sandığıydı. Ben mal mıyım lan burada Erik Dalı oynuyorum. Erik Dalı bitti, koştum hemen masama oturdum. Kankama dedim kanka bir iki dakika şey paylaşsana dedim. İnternet paylaşsana dedim. Tamam dedi kanka, işte oynadım böyle kazandım böyle. Bir tane verdi bunu. Abi bir tane de şurada büyülü vardı bunun yerine. Bu gerizekalı yerine büyülü vardı. Mal gibi açtım, bir bok çıkmadı. Lan destansı ikiye böldü gerizekalı oyun. Şimdi diyeceksiniz bakın. Bakın çok konuşuyorum ben de biliyorum. Şimdi diyeceksiniz senin yedinci arenada Kıvılcım'ın ne işi var? Abi şu anda Kıvılcım on birinci arenada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi on birinci arenada ben bunu takasla aldım abi. Adam diyordu madenci var bir tane Kıvılcım al. Bir dakika lan. He, neyse. Madenci var bir tane Kıvılcım al diyordu. Ben verdim madenciyi, aldım Kıvılcım'ı. Şimdi bir daha madenci verin mega şövalye alacağım abi. Niye? Çünkü sekizinci arenaya çıkmam için abi mega şövalye çok ihtiyacım var. Şu Kıvılcım abi yani <clears throat> iskelet ordusu falan tutabiliyor. dört tane çarpma anladı diyor. Tövbe bismillah, korktum. Korktum abi. Şuradan çarpma verdiler şu yukarıdan bir yerden abi. Yukarıdan bir yerden ben çarpma yollamıştım, onu verdiler.
Ee, şöyle yazalım. Mega verirseniz, ee, evet çok yavaş yazıyorum. Verirseniz sevinirim. Güzel. Arkadaşlar şimdi ilk ne yapalım? Size destemi göstereyim. Bu deste arkadaşlar çok işe yarıyor. Şu kıvılcım yerine aslında Pekka vardı. Kıvılcım alın, siz Pekka kullanın arkadaşlar. Pekka. Bu dördüncü arena destesi arkadaşlar. Dördüncü arenaya takılı kalanlar varsa şöyle göstereyim. Ben buradan arkadaşlar bakın dördüncü arenayı görüyorsunuz değil mi? Bakın şöyle şuraya şuraya kadar çıktım. Başka bir desteğiyle. Sonra bir düşmeye başladım. Bine kadar düştüm abi. iki yüz kupa düştüm. Gittim bir tane deste aradım. Aha vallahi bunu buldum. Şu Pekka'yı bir dakika. Aha vallahi arkadaşlar bu desteği buldum. Dedim bir deneyeyim lan. Ulan bir başladım. Oğlum yemin ediyorum kaybetmiyorum. Hep win lan. Hep win. Dedim oğlum var ya, kim verdiyse hatırlamıyorum. Allah razı olsun. Siz de o desteği kullanın bakın, yedinci arenaya çıktım abi. yedinci arenaya çıktım. Full win. Şöyle abi göstereyim. Neyse. Bir savaş. Direkt bir savaş abi. Bir savaş atmadan olmaz. Bu arada kaybetme ihtimalim de var yani. Kusura bakmayın. Çünkü çünkü desteğin yedinci arena çok iş yapmıyor. yedinci arenaya kadar gelirsiniz ama sonrası biraz zor. dokuz seviye adam geldi. Hiç korkmayın abi. dokuz seviye olsun. Bu arada kuleleri nasıl şekilli şekilli. Evet. Altın hücum oğlum tabi. Abi ben mal mısın sen? Abi yani çok mal gördüm, bu kadar malını görmedim. Bu zır mal hani, zır deli. Geri zekalı. Abi bazıları kıvılcımın vuruşunu görüyor. Alt, alt F dört çekip çıkıyor abi. Kıvılcımın vuruşunu görünce alt F dört çekip çıkanlar oldu iki üç kere. Şimdilik korkma mesela. Herkes tek atar falan böyle. Şuraya bir kıvılcımı şey yapalım, vuruşunu. Boşa gitmesin abi. Arkadaşlar şimdi bakın. Hareketi kes, hareketi kes, hareketi kes. Şak. Güm. Hepsine tek, hepsine tek. Vur o kuleyle bir tane, adamsın. Ona bir tane daha vursun. Adamsın. Bana bu yeter abi. Daha vurmana gerek yok. Bana bu yeter. Adamın şimdi altı F dört çekip çıkması lazım o vuruşu gördükten sonra. Şöyle bir madenciye bir tane iskelet atalım. Abi o kuleyi aldık zaten, tamam. Şimdi savunma vakti arkadaşlar. Böyle yapın. Kulenin canını azıcık bıraktıysanız savunun. Sakın saldırmayın. Sonlarda alev topunu vurur geçer. Büyücü sakin ol lan. Şimdi sadece kıvılcıma savunacağım abi. Cadıma da atacak muhtemelen. Mini Pekka attı. İlginç. Dayı evet tutturamadım. Çok ruhtu bu, biliyorum. Oha tek attı lan mini Pekka'yı, hiç tahmin etmemiştim bu arada. Vur onlara da bir tane daha. Şöyle bir yavru yollayalım. Yavru ejder. Şa ya abi ona vurma onu işte ya.
Baksanıza abi. Kıvılcımı şeyle tutabiliyorsunuz iskelet ordusuyla da. Ya yavru ejderhayı hiç sevmiyorum ya. Allah bu desteğe uyduğu için kullanıyorum ben de, yoksa hayatta kullanmam. Sevmediğim bir kart çünkü. <clears throat> Baksana abi ne var ne yok hepsine tek attı adamın bütün kartlarına yani. Kıvılcım reis ya. Dayı dayı sakin ol dayı. Bak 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 tipe bak, tipe neler deniyor, tipe bak. Gerizekalı. doksan üç canı kaldı. Lütfen yürü büyücü. Yürü lan. Lan oğlum senin kafana sıçayım ben yavru ejderha. Has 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 has. Hasmalarda üzüm, hasmalarda üzüm. Has, hayır hayır oğlum öleceğiz lan. Dur. Heh. Al buyur. Al buyur. Evet. Baskının da böylesi. Oğlum yeter lan. Oğlum yedim ben seni şimdi. Onlar sen al. Vuramadı abi, vuramıyor ya. Bakın ya bala, bala bir şeye kaybedecek yemin ediyorum. Tomruk atacak. Lan tomruk buraya atsaydın ya mal. Üçler de öyle. Kıvılcımın iki vuruşuna bakıyor abicim orası lütfen. Bak şimdi iskelet ordusu atacak. Tam da tahmin ettiğim gibi oldu. Ya. Abi kaybettik arkadaşlar. Şimdi <clears throat> takas yaptınız mı? Lütfen yapın abi ya. Ama yok ki. İlk yapan ne diyor oğlum bu? Ne? Birleşik olmasın.
Olsun. Oğlum veriyor mu lan acaba? Bir dakika. Olsun diyor. Az çok önemli değil. Aynen diyelim işte. Benim için <clears throat> am, benim için amam, amacım açmak. Ok mu? Ok. <laughs> Bismillah yolladım ama ne diyecek çok merak ettim. Bakmıyorum abi şu an, küfür falan yazar. Bir dakika dur, sen söylemek zorunda kalmayayım. Madenci kivilcim kanka. Yok fazla. Bir tane var. Atamıyorum. Atamıyorum oğlum, atabilsem atarım. Senin de olur oğlum <laughs> çok yardımın. Abi. Atılmıyor diyorum hala çok yardımın olur diyor. Allah'ım Allah'ım ya Rabbim. Ben de arena atlamak için mega şova, şövalye istiyorum. Böyle atlayamıyorum. Bak bir anda hızlı yazmaya başladım, gördünüz mü? Oyunun en iyi sandığı. Çok ciddi söylüyorum, oyunun en iyi sandığı. Madenciye mega yapak, sonra megaya kıvılcım. Olur diyelim. Olur valla. Mega'yı ver. Ben klana kaçıp gideceğim arkadaşlar. <laughs> At. Yukarıda var ya gerizekalı. Tamam. İşte madenci ekle. Gönder. Aldım lan. Hadi Allah'a emanet. Hadi. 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 <laughs> Ben mega şövalyemi aldım ya, bana yeter kanka. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Nasıl arkadaşlar benim taktiğim ama. Abi hemen ben bunu bir kıvılcım yerine kullanayım abi. Tabii ki oynamayacağım. Manyak değilim ben. yirmi dakika oldu diyor. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Bugün de birini dolandırdık. Evet, çok güzel dolandırdım. Evet, bu kötü bir şey biliyorum, siz yapmayın ama abi ya kıvılcım fazladan kart yok abi, ne yapayım ya. Neyse bir sonraki videoda görüşürüz ve bay bay.